Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kitaplardan bahsedeceğiz. Şu anda önümde tam 4 tane kitap var ve bunları size tek tek kısaca anlatacağım. Öncelikle başlayacağımız benim de şu anda okuduğum Albert'in Kayıp, Marcel Proust'un Albert'in Kayıp kitabı. Albert'in Kayıp kitabında insan psikolojisine değiniyor. Albertine'in sevgilisinden ayrılışı, sevgilisinin Albertine'i bulma çabası ve bu çaba sayesinde yaşadığı acı ve bu acıya katlanamayışından bahsediyor. Albertine'in gidişinden sonra çevresindeki herkesin onu bulma çabası ancak bulamayışının sıkıntısı göze çarpıyor. Şu anda okuyorum. Yaklaşık 54-55. sayfalardayım. Henüz yeni başladım sayılır ve devam etmekteyim bu kitaba. Bitirdiğim zaman isterseniz tekrardan detaylıca bir incelemesini yapabiliriz. Evet, ikinci kitaba geçelim. İkinci kitap Vural Fuat Savaş'ın Bilmediğimiz Çin adlı kitabı. Geçen sene mikro iktisat dersimizde bu kitap hocamız tarafından önerilmişti başka bir kitapla birlikte. Ben bunu aldım, okudum, çok da sevdim. Çin'in gerçek yüzünü anlatan bir kitap. Çin'in tarihçesinden tutun ekonomisine kadar, hatta sosyal politikasına kadar her şeyini detaylıca anlatan çok güzel, sade ve yalın bir anlatımı olan bir kitap sayın seyirciler. Gelelim üçüncü kitabımıza, Yılmaz Hoca'nın, Yılmaz Vural'ın İnadım İnat adlı kitabı. Kocaeli Kitap Fuarı'ndan almıştım ben bunu geçen sene. Çok güzel, çok akıcı bir dille yazılmış bir hayat hikayesi. Yılmaz Hoca'nın hayat hikayesini anlatan bir kitap. Sporla alakalı bir hevesiniz varsa ve tarih, daha doğrusu özgeçmiş tarzında okumayı seviyorsanız bu kitap sizin için ideal bir kitap olabilir. Eğlenceli, komik ve içinden dersler çıkarabileceğiniz bir kitap. Okumanızı öneririm arkadaşlar. Ve son olarak bakacağımız da Zafer Algöz'ün Husher the Blackboard adlı tiyatral bir kitap sayın seyirciler. Bu kitapta tiyatro oyununa benzer bir anlatım dili söz konusu. Birçok eski sanatçının hayat hikayesinin de bulunduğu bir kitap. Zafer Algöz'ün eski sanatçılarla yaşadığı anıların da barındığı bir kitap bu. Okumanızı şiddetle öneririm. Tabii karantina sürecinde kitap okumak önemli. Ben de Kitapları okudum. Birçoğunu hala okumakta devam ettiğim birçok kitap var. Okuyacağım fazlaca kitap var. Vaktim olduğunca okuyacağım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Özellikle üniversiteye hazırlanan öğrenciler için paragraf sorularını çözmede aşırı derecede yardımcı olabilecek bir kitap bu. Tabi derslerden vaktiniz kaldığı sürece okumaya özen gösterin. Hazır evdeyken, çıkamıyorken, normalleşme sürecinde henüz daha dışarıya çıkma konusu birazcık daha askıdayken kitap okumaya ve okutmaya özen gösterin arkadaşlar. Bugünlük kısa bir video oldu. Anlatacaklarım bu kadar. Sizin de önerileriniz varsa, okuduğunuz kitapları önerebileceğiniz bir durum olursa, aklınıza gelirse yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu önerileri ben de kendi adıma dikkate alacağım. Aynı zamanda Wattpad'de kendim şiir de yazıyorum. Onu da takip edebilirsiniz. Alp Ozan Bozkurt diye girdiğiniz zaman Wattpad'de şiirlerime de bakabilirsiniz. Bu aralar final haftası olduğu için çok fazla kanalla ilgilenemedim. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Sınavlardan sonra özellikle daha da çok gaza basacağım ve daha farklı içeriklerle birlikte sizlerle birlikte olacağım. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.